Sevgili Çömülü merhaba. Öncelikle üniversitemize hoş geldin. Biz neredeyiz şu anda? Üniversitemiz Terzioğlu yerleşkesi Hasan Mesut Spor Salonu girişinde bulunan ÇOMÜ Butik alanındayız. Bu alan senin için kuruldu ve yıllardır üniversitemizde hizmet veriyor. Biz ne mi yapıyoruz burada? Burada biz senin gibi gönüllü arkadaşlarımızla birlikte senin ihtiyacın olan bir takım malzemeleri ücretsiz olarak sana sağlıyoruz. Burada gördüğün giyim malzemelerin tamamı ki önemli ölçüde askılarda gördüklerinin yüzde sekseni etiketli üründür. Bu ürünlerin tamamı, içeride kabinler var, kabinlerde deneyebileceğin gibi şu ürünlerin tamamını ücretsiz olarak bizden alabiliyorsun. Bunun dışında ne yapabiliyoruz? Buraya geldiğin zaman bizden eğer bir ev kurduysan ev eşyalarını da sağlayabiliyorsun. Burada gördüğün gibi mini mutfak eşyaları, battaniyeler, çarşaf, havlu gibi birçok ihtiyacın burada giderilebiliyor. Bunun dışında ayda bir kere kimlik kartınla gelerek bizden erzak paketi alabilirsin. Bu erzak paketlerinin içerisinde altı tane kuru gıda ürünü var. Eğer bunlardan sen de yararlanmak istiyorsan lütfen bizi Hasan Mesut Spor Salonu girişindeki ÇOMÜ Butik alanımızda bul. Sana yardımcı olmak için bekliyoruz. Hoş geldin.